Merhaba arkadaşlar. Bir matematik videosuna daha beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu periyodik problemler. Periyodik problemlerle beraber EBOB EKOK'un tamamını işlemiş, bu defteri kapatmış olacağız. Şimdi periyodik problemlerde sabit bir konu anlatımı yoktur. O yüzden ben gerekli gördüğüm soruları aldım. Bu videoda periyodik problemlerle alakalı gerekli gördüğüm standart tüm soruları görmeniz mümkündür. Vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuzda diyor ki bugün günlerden pazar olduğuna göre yüz elli gün sonra hangi gün olur? Şimdi şöyle düşünmem gerekiyor bu soru için. Sallıyorum, bugün günlerden çarşamba. Aradan bir hafta geçtiğinde yine günlerden çarşamba olmaz mı? Evet olur. Çünkü neden? Hafta yedi günde bir kendini tekrar ediyor. O zaman burada yapmam gereken şey nedir? yüz elliyi yediye bölmek. yüz elliyi yediye böldüğüm zaman kalanımın üç olduğunu gösterir. Şimdi bu kalan üç bana neyi veriyor arkadaşlar? Şunu veriyor. Şöyle düşünün. Bugün günlerden salı. sekiz gün sonra günlerden ne olduğunu bulmak istiyorsam yedi gün sonra zaten yine salı yapacak. Artık bir gün kaldı. O bir günü de salının üzerine eklediğimde bana çarşambayı veriyor. O yüzden bu artık üç günü de ne yapmam gerekiyor? Pazarın üzerine eklemem gerekiyor arkadaşlar. Pazarın üzerine ekledim. Bakın pazardan sonra pazartesi, salı ve çarşamba. Bakın üçüncüsü hangisi oldu? Çarşamba. O zaman cevabım çarşamba olarak bulunur. Şimdi bir diğer soruya bakalım. Bugün günlerden çarşamba olduğuna göre yüz gün önce günlerden hangi gündü? Yine aynı mantık. Yine aynı mantık. Yine yüzü yediye bölmem lazım. Bakın yüzü yediye bölelim. yüzü yediye bölelim, bölelim, bölelim. Bir defa var yedi, kalan otuz, dört defa var yirmi sekiz, kalanım iki. Şimdi nasıl ki az önce ileriye gittik, şimdi geri gitmem lazım. Çarşambadan şurada bakın şu iki bana neyi gösteriyor? iki gün geri git. iki gün geri gidersem çarşambaydı günlerden. Bir gün geriye gittim salı, bir gün geriye gittim pazartesi. O yüzden demek ki yüz gün önce günlerden pazartesiymiş arkadaşlar. Bir asker beş günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetini salı günü tuttuğuna göre onuncu nöbetini hangi gün tutar? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bu asker arkadaşımız zaten ilk nöbetini tuttu. İlk nöbet tutuldu.
E ilk nöbet tutulduysa geriye bakın on nöbet vardı. on eksi birden dokuz tane geriye kalan nöbet sayısıdır. Bakın geriye kalan nöbet sayısı. Bir daha söylüyorum. Burada ne diyorum? onuncu nöbet dediği için ilkini zaten tutmuş. Geriye tutması gereken dokuz tane nöbet kalmış. beş günde bir tutuyormuş. E dokuz tane nöbetim var. beş günde. Demek ki kırk beş gün oldu. E yine bir haftalık periyot üzerinden alıyorum. kırk beşi yediye böldüm. altı defa var kırk iki. Kalanım nedir arkadaşlar? üç. Salı günü tutmuş. Bu kalanı ben ne yapıyordum? Üzerine ekliyordum. Yani üç gün ileriye ne yapmam gerekiyor? Gitmem gerekiyor. üç gün geriye gidelim. İlk nöbetini bu arkadaş salı günü tutmuştu. üç gün geriye gidiyor, ileriye gidiyorum bakın. Çarşamba birinci gün, Perşembe ikinci gün, Cuma üçüncü gün. Benim üç gün ileriye gitmem gerekiyordu. üç de Cuma'ya denk geldiğim için cevap Cuma'dır diyoruz. on dört otuzdan altmış saat sonra saat kaç olur? Şimdi bu da şuna benziyor arkadaşlar. Şimdi on dört otuzdan ya da başka bir saatten hiç fark etmiyor. Şu an videoyu hangi saatte izliyorsanız. İzlediğiniz saatten yirmi dört saat sonrası yine aynı saati vermez mi arkadaşlar? Yine aynı saat verecektir. O zaman burada saatte periyotum neye eşittir bakın. Periyot burada yirmi dört saate eşittir. Periyot yirmi dört saat olur. Çünkü her yirmi dört saatte bir kendini tekrarlar. O yüzden altmışı ne yapmam gerekiyor? altmışı yirmi dörde bölmem gerekiyor arkadaşlar. yirmi dörde böldüğümüz zaman geriye ne kaldı? on iki. O zaman bu on ikiyi ne yapmam gerekiyor? Yine az önceki, e, gün sorularında olduğu gibi yine üzerine eklemem lazım. Üzerine saymam lazım arkadaşlar. Yani on dört otuzun üzerine on iki saat ekliyorum. yirmi altı otuz oldu. Arkadaşlar yirmi altı otuz diye bir saat var mı? Hayır. Böyle bir saat yok. Böyle bir saat yoktur. O zaman ne yapmam gerekiyor? Böyle bir saat olabilmesi için onu yirmi dört saatten çıkarmam lazım. yirmi dört saatten çıkardığım zaman da saati yirmi iki otuz olarak buluyoruz. Pardon, affedersiniz arkadaşlar, sıfır iki otuz. Aslı ve Buse sırasıyla altı ve sekiz günde bir kuaföre gitmektedirler. İkisi birlikte ilk kez cuma günü kuaföre gittiklerine göre birlikte on iki, on ikinci kez hangi gün tekrar kuaföre giderler? Yine asker sorusuna benziyorlar. İlk kez zaten gitmişler. Bir kere gittiler. Bir kere beraber gittiler.
Bunlar bir kere beraber gittiklerinde geriye ne kadar kaldı? on iki tane, on iki kez, on ikinci kez aynı gün gitsinler istiyorum. on iki eksi birden geriye demek ki on bir gün kalmış. Daha doğrusu on bir. on bir kez kaldı. on bir kaldı diyelim. on bir gün demeyelim. E, kaç günde bir gidiyorlardı? Biri altı günde, biri sekiz günde. Şimdi burada şöyle bir şey yapmam lazım. Beraber denk gelmelerini buluyorsam önce şu ekokunu bulmam gerekiyor. altı ile sekizin ekokunu buldum arkadaşlar. altı ile sekizin ekoku yirmi dört. Demek ki bu arkadaşlar yirmi dört günde bir denk geliyorlar. E, on birinci kez denk gelsin istiyorum. Yani yirmi dört ile on biri çarpmam lazım. O da ne yapar arkadaşlar? iki yüz altmış dört yapar. Yine yedi günde bir denk geldikleri için, yedi günde bir aynı güne denk geldiği için iki yüz altmış dördü yediye bölüyorum. iki yüz altmış dördü yediye böldüğüm zaman çıkardım otuz dört, dört defa var yirmi sekiz, yani altı kaldı. Bu altıyı ne yapmam gerekiyor? Günün üzerine, günün üzerine bu altıyı eklemem gerekiyor. Günün üzerine ekleyelim. Günüm hangi gündü? Cuma'ydı. O zaman cumartesi, pazar, pazartesi tek tek sayıyorum. Salı, çarşamba, perşembe. altı gün sayıyordum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı günümde hangisi oluyormuş demek ki? Perşembe oluyormuş arkadaşlar. beş gün çalışıp iki gün tatil yapan bir kişi üç yüz altmış beş günlük bir yılda en çok kaç gün tatil yapar? Şimdi burada periyot yine yedi. beş gün çalışıyorum, iki gün tatilimi yapıyorum. beş artı ikiden yedi benim neyim? Periyot. Şimdi neye bakmam lazım? üç yüz altmış beş gün var. üç yüz altmış beş günü yediye böldüm. yediye böldüğüm zaman beş defa var otuz beş, çıkardığımda on beş, iki defa var on dört, kalan bir. Şimdi arkadaşlar demek ki ne kadar var? Bir yılın üç yüz altmış beş hafta, e, günün içerisinde elli iki tane hafta, yani elli iki tane şu yedi günlük periyotlardan var. Ne kadar tatil yapabileceğini soruyor. E, elli iki haftanın içerisinde her hafta iki kere tatil yapıyorum. iki gün tatil yapıyorum. O zaman elli iki çarpı ikiden hocam yüz dörttür diyebilir miyim? Diyemezsiniz arkadaşlar. yüz dört şıkların içerisinde kesinlikle ve kesinlikle yüzde yüz ihtimalle olacaktır. yüz dördü işaretlerseniz arkadaşlar elenirsiniz. Neden? Şurada bir tane artık gün var. Şurada bir tane artık gün var. Benden en çoku istediği için bu artık günü de tatile eklemek zorundayım. Yani yüz bir artı yüz dörtten yüz beş gün tatil yapar demek zorundayım arkadaşlar.
Bir ışıklı panoda A, B, C, D ve E sırasıyla ve sırasıyla ve verilen sürelerde yanan beş ışık vardır. Tamam. Panonun elektriği yandıktan, açıldıktan beş yüz yetmiş beş saniye sonra hangi ışık yanmaktadır? Şimdi beş, sekiz, on, on iki, on beş, beş, sekiz, on, on iki, on beş şeklinde devam ediyor. Periyodu bulmak istiyorsam, periyodu bulmak istiyorsam yapmam gereken şey şu. Bu A, B, C, D, E'nin saniyelerini toplayalım. beş artı sekiz artı on artı on iki artı on beş. on beşte beşi topladım yirmi. Şuradan bir yirmi daha geldi kırk. on ile topladığım zaman elli. Demek ki periyodum elli. Her elli saniyede bir başa dönecek. Her elli saniyede bir başa dönecek. O zaman şuradaki beş yüz yetmiş beşi alıyorum. elliye bölüyorum. Bakalım kaç tane tekrarım var. elliye böldüğüm zaman on e, bir defa mıdır? on bir defadır. Yine de yapayım işlemleri. Bir defa var elli. Kalan nedir? yirmi beş. on bir tane tekrar oldu. on bir tane tekrar oldu. Geriye ne kaldı arkadaşlar? yirmi beş saniye kaldı. Şöyle şunu şuraya alalım. A beş saniyede bir yandı. B sekiz saniyede bir yandı. C on saniyede bir yandı. Topladığım zaman kaç oldu? yirmi üç saniye. yirmi beş saniye dediği için artık neye geçti? D'ye geçti. D zaten on iki saniye boyunca yandığı için hayli hayli yetecektir D'ye. Şimdi son sorumuz periyotla alakalı. Altı lambadan oluşan bir düzenekte lambalar A'dan başlayarak F'ye kadar yanıyor. Sonra zıt yönde tekrar A'ya kadar yanıyor. Buna göre iki yüz beş, iki yüz yedinci kez yanan lamba hangisi olur? Şimdi önce şu periyodumuza bakalım. Şu şekilde gidiyormuş. A, B, C, D, E, F. Sonra geri dönüyorum. E, D, C, B, A. Bu şekilde ne yapıyorum arkadaşlar? Tekrar devam ediyorum. Bakıyorum. Şurada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın A, B, C, D, E, F. Tekrar geri geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birde artık A yok. Bak A'dan başladım. Tekrar başa dönmüş oldum. O yüzden benim periyodum ondur. Periyot on. Çünkü A'da artık başa döndü. A'yı artık sayamam. Periyot on. iki yüz yediyi o zaman ona bölmem lazım. iki yüz yediyi ona bölünce yirmi. Kalan nedir? yedi. O zaman yedinciyi bulmam lazım arkadaşlar. Şuradan göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on da yapayım. İyice görürsünüz geçirirken. Yedincisi hangisidir burada? E. O zaman hangi lamba yanmış olur? E yanmış olur arkadaşlar.
Periyot problemleri burada bitmiştir. Periyot soruları. Bununla beraber EKOK, EBOB, EKOK defteri tamamen kapanmıştır. Şimdi sizler de, sizler için tabi defter yeni başlıyor. Sizler test kitaplarınıza çözmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.